En önde gelen sorun toplumsal barışı sağlayamamamızdır. Ama dedi, şart olmuşsun. Kız soruyor bunları. Kuramayız. En önde gelen sorun gelir darlığı. Bak şimdi korkuyorsun kocandan. Kocan beni dövdü diyeceksin. Bu program çok kocan izleyecek. Sen de dövecek korkuyorsun. Diyemiyorsun. Hamide anlatamıyorum. Biliyorum ama ben inadına Hamide'nin nasırına basıyorum. Köy ahlakını, köy kültürünü anlatıyorum. Hamide diyor, dur, dur bak, bak sen böyle bir evladım. Senin diyor kaynana var mı? E var. Peki bana yol gösterir diyor. Tabii diyor. O benim büyüğüm diyor. Daha neler neler Hamide'yi sıkıştırıyorum. Hamide perişan. Dedim bak yavrum, seni dedim komşu çocuğu olsam, gelse sana bir yaramazlık yapsa, bir şey yapsa. E sen de gitsen onu, onun babasına koymuş iki yüz, üç yüz tane sandalye, bir de masa. E ben köye, köy camilerinde anladım ki ben masa sebebi ama esas sebebi bu. Çıktığı yere bakıyorsun. Orada çırılçıplak, bitki örtüsü yok. Niye yazsın? E bilmezse nasıl yazsın? Okumuyor. Okumuyor. Şimdi işte okumak ibadet. İşte bak diyor. Bunu söylemiyor bana. Toprağın canı kaybettiğini söylemiyor bana. Toprağın verim gücünü kaybettiğini söylemiyor bana. Bilmiyorum onu. En büyük felaket toprağın güç kaybetmesidir. Aç kalacağım. Dünyada kuraklıktan açlığın olduğu yüzlerce hikaye var. Hikaye değil, bir yaşanmış olaylar var. Ben size ikisini anlatacağım. bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da bir kıtlık oluyor. Gıda bulamıyorlar yiyecek. Nereden öğrendin?
Böyle şeyleri bilmemiz gerekiyor. Hepimizin bilmesi gereken şeyler.
Biliyor musun? İşte bu. Güzel bir biliyor musun?
Olmasın diyebiliriz. Olmadı bir daha. Okey.
Asuman Kınay, Konya Özel Başak İlköğretim Okulu Yavru Tema sorumlusuyum. Tema Vakfı'nın her yıl düzenlediği Doğa ve Erozyon Kampı'na öğrencilerimizle birlikte Bolu Göynük'te katıldık. Kamp süresince toprak konusunda uzman üniversite hocaları ve çok daha başka etkinliklerle öğrencilerimiz bilgilendirildi. Kültürel yaşamlarına zenginlik katıldı. Toprak konusunu son derece detaylı öğrendiler.
Erozyondan e, toprak miktarı ne kadar?
Ölçülmesi mümkün değil.
Evet. E, ne kadar yeşil alan e, yeşillendi Tema Vakfı tarafından? Yeşillendirildi.
Cimkan'da bir nokta.
E, Tema gönüllüleri üye sayımız ne kadar?
üç yüz yetmiş bin.
Türkiye bu şekilde toprak erozyonu e, olduğunda iki bin beş, iki bin on beş yılında ne kadar toprak kaybımız olur?
Onu ölçmek mümkün değil ama Harita Genel Müdürlüğü ve Toprak Suyu'nun hazırladığı bir Türkiye erozyon haritası vardır. bin dokuz yüz seksen birde yayınlandı bu. O haritaya göre Türkiye'nin yüzde doksan üç, yok yüzde doksan yedi onda üçü erozyon tehlikesiyle karşı karşıya. yüzde yetmiş altısı aşırı ve çok aşırı erozyonla karşı karşıya. bin dokuz yüz seksen ikide Orman Bakanlığı, o vakit Tarım ve Orman Bakanlığı var. Şöyle bir dergi çıkarmış. Orada bir de sonuç belgesi yazmış. Şöyle yazıyor orada. Sekiz satırdır o. Birinci satırını okuyorum şimdi. Türkiye'de erozyon problemi milletçe var olmak ya da yok olmak davasıdır. Bir daha söylüyorum. T R T'ye söylüyorum. Bunu yayınlasınlar diye söylüyorum. Gizlemesinler diye söylüyorum. Bunu Tarım Orman Bakanı yazmış, onun için söylüyorum. Türkiye'de erozyon problemi milletçe var olmak ya da yok olmak davasıdır. Unutmayalım, erozyon en büyük tehlikedir. Devlet söylemiş, kendi işitmemiş. Erozyon en büyük tehlikedir. Neden? Çünkü Ankara'dan duyulmaz. Bunu da söyleyin.
Tamam hocam.
Bunu söyleyecek misiniz?
Tabii.
Erozyon en büyük tehlikedir. Çünkü Ankara'dan duyulmaz.
Evet.
Ankara'da bilinmez. En büyük tehlike budur işte. Yazın bunu.
Evet. Küresel ısınmanın ağaçlara e, ne kadar etkisi var hocam?
Küresel ısınmanın ağaçlara bırak da bütün canlara olan Olumsuzluğu var. Bütün canlar gidiyor.
Çocuk.
Bütün canlı, canlı, canlı. Denizlerdeki o planktonlar gidiyor. Denizler onlar yoksa biz yokuz. Biliyor musun? Yılan var, yılan, yılan, hani yılan, kertenkele, kaplumbağa, işte sürüngenler var ya.
Evet.
Onlar olmazsa hayat yok, hayat, haberiniz olsun.
Son, son olarak e, çocukların temaya bakışını nasıl görüyorsunuz?
Hey! İşte gördün, gördün. Canavar gibi gençlik geliyor, yavrular geliyor. Ankara'dakilerin üzülecekler ama ne yapayım? Ne yapayım?
Keşke daha çok üzülsek.
Türkiye'nin istikbali çok parlak. Gençler de geliyor ama ne yapayım, Ankara'da üzül, üzülebilirler. Toprakları ecnebilere satıyorlar, haberin olsun. Hey!
Evet. Teşekkür ederim.
Ankara bu.
Tamam.
Verir bunu Ankara, veremez. Veremez. Veremez, veremez, veremez. Ankara bunu veremez.
Tamam. Gönderelim. Biz gönderelim.
Veremez, veremez.
Tamam.
Ama ben riski alabilirim.
Tamam hocam.
Ergenekon'u hatırlayarak söylüyorum bunları.
Biz de arkanızda duruyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz de arkanızda, yanınızda.
İçeri atarlarsa kim çıkaracak? Sen arkanda da önüne geçsen.
Yanınıza gelirim, hiç meraklanmayın.
He?
Eşim zaten kenarındaydı.
Ama nikahlanırsa gelebilirsin.
Buyurun, hemen gidelim. Zaten böyle bir sözünüz vardı Arboretum'da, Yalova'da.
İşi gelsin diye müsaade ediyorlarmış. Arada, arada bir. Bana seksen sekiz diyor, uyduruyorlar.
Hayır, yere otur ki herkesi göreyim. Seni de göreyim.
Ben seksen sekizde kalmam. Gerçek
E, Ziraat Fakültesi Toprak Bölümü öğretim üyesiyim. Burada temanın e, planlı bir şekilde hazırladığı bir eğitim programı çerçevesinde yavru tema grubunun eğitim e, çalışmalarında bulunuyoruz şu anda. Onlara Türkiye'nin değişik yerlerinden, değişik okullarından, ilköğretim okullarından gelen e, öğrenci arkadaşlarımıza ve onları buraya getiren öğretmen arkadaşlarımıza özellikle toprakla ilgili, erozyonla ilgili, ekosistemle ilgili, biyokitle ile ilgili ve, ve doğal varlıklarla ilgili eğitimler veriyoruz. Uygulamalı gösteriyoruz. Değişik arazileri gezdiriyoruz. Uygulamalı çalışmalar yapıyoruz ve bu işi yaparken onları kazanmak adına değişik e, senaryolarla, oyunlarla e, ve gösterimlerle zenginleştirmeye, kazanmaya ve konuya çekmeye çalışıyoruz. Onların sorularını, merak ettiklerini cevaplamaya çalışıyoruz ve onları toprağın korunması, suyun korunması, erozyonun önüne geçilmesi bakımından e, Ne yapalım, ne yapıyoruz diyelim, e, geliştiriyoruz, çalışıyoruz ve onları eğitmeye çalışıyoruz. Evet.
Merhaba, ben Belma Kılıç. Tema Vakfı'nda Yavru Tema Koordinatörü olarak çalışıyorum. Tema Vakfı'nın ilköğretim çalışmalarını koordine ediyorum tüm Türkiye genelinde. Her yıl yaptığımız gibi bu yılda iki yedi Ağustos tarihlerinde Bolu Göynük Doğa Otel'de Doğa ve Erozyon Eğitim Kampı'nı bu dönemini çocuklarla birlikte gerçekleştirdik. Bu kampın amacı çocuklara doğanın içinde e, uygulayarak, görerek, yaşayarak e, çevreyi tanıtmak, e, doğayı sevdirmek, e, doğaya karşı merak uyandırmak e, ve toprağın önemini anlatmak. Dolayısıyla erozyon tehlikesinin e, farkına varmalarını sağlamak gibi e, amaçlarımız vardı. E, Bir haftayı değerlendirdiğimizde oldukça başarılı bir hafta geçirdik. Çocukların katılımı çok güzeldi. Bu programın bir parçası olarak da son olarak bir bilgi yarışması düzenledik. Bilgi yarışmasında zaten öğrettiğimiz şeyleri ne kadar güzel anladıklarını bir kez daha görmüş olduk. Kampın genelinde program çocukların toprağı tanıması, bunun için toprak eğitimleri var, uygulamalı, e, biyoçeşitliliğin farkına varmaları, ne olduğunu, yani çevreyle ilgili bazı kavramları e, daha farkına vararak daha iyi öğrenmelerini sağlamaktı. E, toprakla ilgili eğitimlerinin yanında dediğim gibi açık alanda oyun e, merkezli pek çok eğitim yapıldı.
Kaç öğrencimiz katıldı?
Bunun dışında, E, altmış sekiz kişi katıldı kampımıza. elli kişi öğrenci, yirmi yetişkin vardı. Yetişkinler yine tema çalışmalarına kendi illerinde katılan, destek veren öğretmenlerimiz, çocuklar illerinde yavru tema çalışmalarında başarı gösteren öğrenciler seçilerek tüm Türkiye genelinden geldiler. Burada kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan her ilden öğrenci vardı. Birbirleriyle uyumu, çevre konusundaki ortak duyarlılıkları onları burada çok uyumlu bir grup yaptı.
Teşekkür.
Yurtsever yavru temacıyız biz. Tam zamanında.
Merhaba, ben Zeynep, İstanbul'dan geliyorum. Buraya eğitim kampı için geldik. Burada Türkiye'nin geleceğinin daha iyi olması için çalışmalar yaptık. Bu çalışmaları da yakın zamanlarda ve her zaman da uygulayacağız.
Merhaba, ben Can, Mersin'den geliyorum. Tema'nın yaz kampı için geldik. Bulunduğumuz yerde doğa gözlemleri yapıyoruz. Doğanın içerisinde etkinlikler yapıyoruz. Doğada dersler işliyoruz. Erozyon, popülasyon, ekosistem, toprak gibi birçok bilmediğimiz şeyler hakkında bilgileniyoruz. Bunları nasıl koruyacağımızı, bunlara nasıl yararlı olabileceğimizi öğreniyoruz. Biz burada hep beraber hani geldiğine pişman olan hiç yoktur herhalde. Çünkü biz burada çok eğleniyoruz. Bu her ne kadar denize girmeyi bırakıp gelsek de biz burada eğleniyoruz doğanın kalbinde. Burası gerçekten çok güzel oluyor. İnternetten, televizyondan uzak, ağaçların içerisinde hep beraber birlikte beş gün geçirdik burada ve çok eğlendik biz bu beş gün içerisinde.
Bunu kullanıyor. Mesela et yiyoruz değil mi? Et, işte hepsi topraktan geliyor. Peki yüzde kaçı topraktan geliyor? Sanayinin? Ben söyleyeceğim. Bilmiyoruz. Yüzde doksan üçü topraktan geliyor. Yüzde yedisi petrol ve madenler. Sonuçta ama toprağı içinde ama bunlar hepsi canlı. Enerji.